üç aydan fazla süredir o üst geçit reklamları işgal edilmiş durumda. O reklamların aylık maliyeti tanesi bir buçuk milyon liradan fazla. Bir tanesi. Ve İstanbul'da bundan yüzlerce var. Ve hepsinde bir kişinin ismi var. Normalde seçime giderken Y S K bir kura çeker. Yüksek Seçim Kurulu. Ve der ki sokakları kullanma hakkı bütün siyasi partilere eşit olarak dağıtılabilmeli. Bunu gözettiği için bir kura çeker ve bu kurada der ki en azından şu şu noktaları özel şirket veya belediye iştiraki fark etmeksizin şu partiye tahsis etmek zorundadır der. Çünkü bunu yapmazsanız hiç kimse kendi sesini hiçbir yerde duyuramaz. Biz Y S K'nın bize belirlediği ve sunduğu bir reklam alanını alabilmek için ne mahkeme, ne Y S K, ne belediye kapıları çürüttük, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tek nokta, bir nokta için koca İstanbul Teşkilatımız seferber oldu hakkımızı alabilmek için. Ve hakkımızı bize vermiyorlardı. Biz orayı veremeyiz diyorlardı. Niye veremiyorsunuz? Bir açıklaması yok, bir sebebi yok. Hak bizim, hukuk bizim ama bizim hukukumuza riayet edilmiyordu. Bunu kim yaptı arkadaşlar? Kim yaptı? Sanırsınız ki iktidar yaptı. Yok. Bunu da muhalefet yaptı, biliyor musunuz? Yani şunu demek istiyorum. Türkiye öyle bir kıskaçta ki iktidarı da aynı olmuş, muhalefeti de aynı olmuş. Ve şimdi bir yarışa düştüler. Bir yarışa düştüler. Yarışın konusu şu. Ben senin diktatörünü beğenmiyorum. Kendi diktatörümü iktidar edeceğim. Yarış buna döndü. Bize ne lazım? Bize demokrasi lazım. Bize gerçekten cumhuriyet lazım. Neydi cumhuriyet? Cumhuriyet neydi? Herkesin ağzında bir cumhuriyet. Nedir bu cumhuriyet? Yani sadece Atatürk bu ülkeyi cumhuriyet rejimine geçirdi diye mi cumhuriyeti istiyoruz? Niye istiyoruz? Çünkü cumhuriyet her bir vatandaşın kendi özgür ve hür iradesini yönetime yansıtabilme hürriyetiydi. Cumhuriyet buydu. Ama biz ne duyuyoruz son zamanlarda? Oylarınızı bölmeyin diyorlar. Şimdi oylarınızı bölmeyin demek ne demek?
Oylarınızı bölmeyin demek şu demek arkadaşlar. Sizin düşüncenizin bizim nazarımızda hiçbir önemi yok. Sizin ideallerinizin bir kıymeti yok. Dolayısıyla siz oylarınızı istediğiniz insanlara değil, dönün dolaşın yine de bize verin demek. Oylarınızı bölmeyin demenin Türkçe anlamı, anlatımı, karşılığı bu. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? yüz yıllık bir siyasi parti, atamızın kurduğu siyasi parti ve Türkiye'de var olabilmesini tek bir şeye borçlu. Erdoğan'ı yıkmak. Peki bu C H P'nin başka bir fonksiyonu yok mu acaba? Hani kendimize bir soralım. Başka bir işlevi, başka bir becerisi. Hani Erdoğan'ı yıktın tamam. Sonra? Sonrası yok. Sonrası yeni Erdoğanlar. Çünkü dayattıkları sistem bu. Dayattıkları sistem Türkiye'de alışılmış bir durum oluşturdular. Ne bu alışılmış durum? Türkiye'de bir kişi çıkar, bütün konulara, bütün hususlara kendi menfaatince, kendi düşüncesince karar verir ve bunu hayata geçirir. Türkiye'de buna alışıldı ve buna yeni isimler hazırlamaya çalışıyorlar. Biz B T P olarak bu düzenin A partisine de karşıyız, B partisine de karşıyız. Tam anlamıyla gerçek cumhuriyetin yanındayız arkadaşlar. Yani utanıyorum dedim ya, hakikaten tek vasfın bu. Erdoğan'ı yıkabilmek. Ya Erdoğan'ı yıkabilmek vasfına sahip olan bir parti yirmi yıldır da bunu becerememiş. yirmi yıl becerememiş. Bırak biz becerelim dediğimizde de buna da müsaade edilmiyor. Sadece biz değil, hiçbir partiye müsaade edilmiyor. Sorsan hepsi gençlerin yanında. Bir tanesi Türkiye'de kritik bir noktaya bir tane genç getirebilmiş mi? Getirememiş. Niye böyleler biliyor musunuz? Çünkü hiçbir şey yapmasak bile, ceketimizi assak da biz şu belediyeyi alırız zihniyetindeler. Biz ceketimizi assak bile yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen milletvekilini alırız diye huzurları, konforları yerinde. Ben aylar önce bir cümle söyledim, tekrar edeyim. Hepiniz aynı cümle duygusuyla hareket edin. Biz bu siyaseti rahatlatmaya gelmedik. Rahatsız etmeye geldik.
Çok rahatları yerinde. Çok rahatları yerinde. Ama zannediyorlar ki bunlar biraz yenilse, düşük oy alsa, morallerini bozsak, bunlara sırtımızı dönsek, bunlar oyundan düşer zannediyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki bizim mücadelemiz burada bir şeyler, dünyada bir şeyler kazanmak için değil. Bizim mücadelemiz yarınlara dair insanımıza, gençlerimize, çocuklarımıza bir mantığı bırakabilmek üzerine bir mücadele. Ve dostlarım, siz hiç kaybedeceğinizi bile bile savaşa girdiniz mi? Kimdir kaybedeceğini bile bile savaşan? Ben size iki tane örnek vereyim. Kaybedeceğini bile bile savaşan Kerbela'da Hazreti Hüseyin'dir. Anadolu'da Mustafa Kemal'dir. O yüzden sizin üzerinizde büyük bir vazife var. Girdiğiniz hiçbir savaşın sonucuna bakmayacaksınız. Girdiğiniz savaşları kazanmak için yapacaksınız ama kaybetmek pahasına savaşacaksınız. Ve bu bir mücadeledir. Bu mücadele Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hukuk devleti olarak kalabilmesinin mücadelesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik bir devlet olarak kalabilmesinin mücadelesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokrasisinin ayakta kalabilmesi için bir mücadeledir. Bunu başkaları da söyler, yalan söyler. Hiçbiri Türkiye'nin demokrasisi için bugüne kadar hareket etmedi. Hiçbiri laiklik için bugüne kadar hareket etmedi. Hiçbiri etmedi. Biz bunu söylediğimizde şaşkınlıkla karşıladılar. Niyeyse. Halbuki baktığınız zaman laikliği bu ülkeye bir hediye olarak sunan Atatürk de aslında bizim gibi biriydi. Onlar gibi değildi. Bizim gibi biriydi. Dualarla meclisi açan, büyük taarruzuna başlamadan önce Ya Rabbi sen bu Müslüman orduyu düşman postalları altında ezilmesine müsaade etme diyen bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize laikliği armağan etti. Ve bizler bugün laiklik dediğimizde şaşıranlar aslında Atatürk'ün bu ülkeye getirdiğine şaşırıyorlar. Atatürk onlar gibi değildi. Bizim gibimiz, bizim gibiydi. Bizim değerlerimize sahipti.
Açın okuyun Atatürk'ün hayatını, bunu göreceksiniz. Zaten Türkiye belli. Birisi Kürt vatandaşımızı oy deposu yapmış. Birisi Alevi vatandaşımızı oy deposu yapmış. Birisi muhafazakar vatandaşımızı oy deposu yapmış. Birisi milliyetçi vatandaşımızı oy deposu yapmış. Ne bir tanesi Aleviliği bilir, ne bir tanesinin dinle diyanetle alakası var, ne diğerinin milliyetçilikle alakası var, ne diğerinin Atatürkçülükle alakası var. Ama oy deposu yapmışlar, hunharca kullanıyorlar. Ne yapacağız? Böleceğiz. Neyi böleceğiz? Neyi böleceğiz? Oyları böleceğiz. Neyi bölmeyeceğiz? Vatanı bölmeyeceğiz.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.